Çocuklar da onları yaşıtıymış gibi gördüğü için ve bu konulara pek akılları ermediği için konuşmaya devam edebiliyorlar. O yüzden işten eve geldiğinizde ay benim çocuğum ne güzel de oturuyor, hiç sesi de çıkmıyor demeyin. Çocuğunuzla ilgilenin. Bir bakın bakalım tabletlerinde neler izliyorlar, kendilerine hangi dünyayı kurmuşlar, hangi oyunlarda geziniyorlar. Ancak bunu ay kaç saattir sen o tabletin başındasın ya şeklinde demeyin. Aksine çocuğunuzu sizden uzaklaştırmış olursunuz. Kızım, oğlum ya ne kadar güzel eğleniyorsun, neymiş seni bakalım bakalım bu kadar güldüren deyip sevecen bir şekilde onların eğlencesini paylaşarak yaklaşırsanız onlardan da olumlu geri dönüş alacaksınızdır ve olası tacizcilerin de önüne geçersiniz. Röntgencilik az çok kelime anlamını bildiğimiz bir konu. İstismarcının açık veya gizli bir şekilde kurbanı soyunurken ya da istismarcı cinsel olarak tatmin eden aktivitelerde bulunurken gözlenmesi. Böyle söyleyince çok ürkütücü geldi değil mi? Sanki istismarcı bizim çocuğumuzu gizlice kapı deliğinden izliyor ya da bir perdenin arkasından bakıyor gibi. Halbuki istismarcılar bizim çocuklarımızı çok daha net bir ekranda, çok daha büyüklükte izleyebiliyorlar. Nereden mi? Elimizdeki telefonlardan ve elimizden düşürmediğimiz her gün kullandığımız sosyal medya uygulamalarından. O yüzden çocuklarımızı internete koyarken iki defa düşünmekte bir fayda var. Aman benim zaten eşimle dostumla paylaşıyorum, benim hesabım kilitli, ben orada anı biriktiriyorum demeyin. Çünkü zaten cinsel istismar %80'i maalesef ki tanıdıklardan geliyor.